Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bu kez farklı bir ortamdan e, sizlerle birlikteyim. Daha sessiz olması için sesle ilgili çok fazla şikayetiniz var. O yüzden bu kez biraz daha sessiz bir ortamı seçtim. Şimdi e, tabii ki atmosferde hareket devam ediyor. E, sağanaklar var, hafif sağanaklar fakat hayatı etkileyebilecek sağanaklar. O yüzden tedbirli olmamız gereken zamanlar devam ediyor. Hastalık havası hala etkili. Yani geceler serin ve gündüzler sıcak. Gece gündüz sıcaklık farkı fazla. İçinde bulduğumuz, bulunduğumuz dönem ısınma periyodunun olduğu dönem. Hava sıcaklığı yükseliş trendinde yani. Özellikle güney bölgelerimizde artışlar biraz daha belirgin ve açıkçası normallerin üzerinde olacağı benziyor. Hepsini değerlendireceğiz ve ileriye dönük de uzun vadeli de bakacağız. Neler bekliyoruz, ne oluyor, neler oluyor ve neden böyle oluyor da birazcık açacağız bugün. Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Şimdi bugün Marmara'da, Marmara'nın kuzeyinde, Kırklareli İstanbul'un kuzeyinde kalan ilçelerde, İstanbul'un tamamında değil ama kuzeyinde kalan, Karadeniz'e kıyısı olan yerlerde hafif böyle bir sağanak geçişleri halinde, çisenti halinde geçişler var. Ama öyle şiddetli bir yağış yok. Ee, Karadeniz bölgesinde, Doğu Anadolu'nun kuzeyinde yine hafif sağanaklar devam ediyor. Ee, bugün şiddetli sağanaklar pek görülmeyecek. Ee, genel olarak yurdun kuzeyi hafif sağanakların etkisinde. Fakat Doğu Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'da düşük sıcaklıklar devam ediyor. Buna bağlı olarak da elbette ki yağış, merkezde sulu kar, Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun yükseklerinde de kar olarak devam edecek gibi görünüyor. Bu tabii ki hayata ulaşımı olumsuz etkileyebilir. O yüzden tedbirli olmak gerekiyor. Doğu Anadolu'da gece sıcaklık donma noktası civarında gerçekten düşük rakamlar var. Şimdi termometrelerin gece sıfıra, bire, hatta sıfırın altında bire düşmesi ne anlama geliyor biliyor musunuz? Buzlanma ve don e, oluşacağı anlamına geliyor. Bu ulaşımı olumsuz etkiliyor. Kara ulaşımında ciddi problemlere sebep olabiliyor ki orada kar yağışı da hafif de olsa belli noktalarda var. Bugün Kars Ardahan çevresi sulu kar alacak ama yüksekler artık kar alıyor ve kar örtüsünün oluştuğu yerler var. Ve gece sıcaklığın üç derecenin altına inmesi durumunda artık biz buzlanmadan bahsederiz. Bu da kara ulaşımında ciddi problemleri beraberinde getiriyor. Hatta yağış olmasa bile, kar yağışı olmasa bile sıcaklık artık üç derecenin altına iniyorsa gece, ki bulunduğunuz bölgede mutlaka kontrol edin. Hava sıcaklığı üç derecenin altına indiyse artık E, siyah buz dediğimiz yollarda görünmeyen bir buz e, ihtimali, riski oluşmaya başlıyor. Bu da bu siyah buzda elbette ki ciddi bir e, Kaygan yol tehlikesini beraberinde getiriyor. Çünkü görünmeyen buz dediğimiz şey aslında çok ince bir buz tabakası. Asfaltta gözle görülmez ama araçlarınızla birlikte araçla seyir halindeyken ciddi kazaları, problemleri oluşturabiliyor. Özellikle de işte viyadüklerde, daha şehir merkezinden uzakta kalan yollarda bu riskin biraz daha fazla olacağını bu dönemde unutmamak gerekiyor. Artık ilkbahara kadar da bu siyah buz tehlikesi bizimle birlikte olacak. Ara ara sizlerle yine paylaşacağız. Şimdi bugün Marmara'nın kuzeyi, Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde hafif yağmur var dedik. Yükseklerde Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da kar dedik. Diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Güney bölgelerde ve sıcaklık artış trendi daha belirgin, daha hissedilir. Fakat sadece gündüz artış var, bunu unutmayalım. O yüzden hastalık havası devam ediyor diyoruz. Gece ciddi değişiklikler yok. Geceler hala serin, gece üşüyoruz. O yüzden artık hem ısıtma sistemlerinin çalışmaya başladığı döneme de girmiş bulunuyoruz. Hem de artık gece dışarıya çıkacaksanız biraz daha kalın kıyafetlere ihtiyacınız var. Kışlıkları çıkartmayan kaldı mı bilmiyorum ama artık kışlıklar olmadan dışarıya özellikle akşam saatlerinde çıkmak mümkün olmayacaktır. Çünkü gece termometreler gerçekten dörtler beşler seviyesine iniyor. İç ve Doğu Anadolu'da sıfır, bir, iki hatta sıfırın altına bire de inen yerler var. O yüzden artık geceler serin ve ısınma periyotlarında gece sıcaklık artışı çok küçük, çok hafif. Fakat gündüz dört beş derece, bazı yerlerde yedi sekiz dereceye varan artışlar görülürken gece bir iki derecelik küçük artışlar. Dolayısıyla gece gündüz sıcaklık farkı ne oluyor? Her geçen gün biraz daha artıyor. Bu fark bizim gün içerisinde maruz kaldığımız sıcaklık değişimi açısından e, sertleştikçe bu fark bizim bağışıklığımızı düşürebiliyor, virüslere, bakterilere açık hale getirebiliyor. Zaten pandemi dönemindeyiz hala, virüslerle mücadele halindeyiz. Aman dikkat, sıkı giyinmek, soğuğa maruz kalmamak önemli bu yüzden. Ve elbette ki Doğu Anadolu'da sıcaklığın donma noktasına yaklaşması, hatta sadece Doğu Anadolu'da da değil, İç Anadolu'da, İç Ege'de de zirai don tehdidini getiriyor beraberinde. Bu da elbette ki tarımsal faaliyetin sürdüğü alanlar için önemli. E, o yüzden bazı illerde artık hafif zirai don tehdidi başladı. E, Eskişehir, Kütahya çevresinde, Kayseri, Sivas, Erzurum'da, Kars ve Ardahan'da zirai don riskine karşı da gerekli önlemleri almak gerekiyor artık. Bunun da altını çizmiş olalım. Şimdi yarın ne olacak? Yarın aslında sağanaklar sadece Kırklareli çevresinde, İstanbul'un Avrupa yakasında, yine Karadeniz'e kıyısı olan alanlarda, işte Silivri çevrelerinde, Çatalca Silivri çevrelerinde hafif sağanaklar halinde e, görülecek. Yine çisenti şeklinde çok hafif sağanak geçişleri bunlar. Fakat diğer bölgelerde bolca güneş var. Hava sıcaklığı yükseliş trendine artık e, devam edecek. Cuma, cumartesi ve pazar günü. Hafta sonu gerçekten aşırı sıcak alarmının verildiği iller olacak. <laughs> Ondan da bahsedeceğim birazdan. Şimdi yarının tablosu da böyle. Cuma'ya baktığımızda Trakya'daki sağanaklar biraz etki alanını ve şiddetini artıracak gibi. Cuma günü e, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Çanakkale çevresinde, İstanbul'da ve Balıkesir çevresinde sağanak yağmur var. Kısa süreli sağanaklar yine çok şiddetli sağanaklar gibi değil fakat biraz daha tedbirli olmamız gereken sağanaklar. O yüzden e, tedbirli olmak gerekiyor. Planları havaya göre yapmak lazım. Kısa süreli sağanaklar fakat yine de hayatı, ulaşımı olumsuz etkileyebilir. Diğer bölgeler yine parçalı bulutlu olacak. Ve cumartesinin tablosu da aslında çok benzer. Yine Marmara bölgesinde bu kez cumartesi günü Kocaeli çevresi de biraz işin içine girecek. İstanbul, İstanbul'un Anadolu yakası da işin içine girecek. Ee, Bursa, Bilecik çevresi, Yalova çevresi de işin içine girecek. Yani Marmara bölgesinin neredeyse tamamı diyebiliriz. Cumartesi günü yağmurlu olacak ve hatta Ege'de de Manisa, İzmir çevreleri, Kuzey Ege'de kısa süreli sağanak geçişleri görülecek cumartesi günü. Hava sıcaklığındaki yükseliş trendi sürecek dedik. Hafta sonu Doğu Akdeniz'de aşırı sıcak alarmı var. Osmaniye otuz beş dereceye çıkacak, Adana otuz dört dereceye çıkacak. Bunlar yüksek rakamlar, yaz sıcakları. Pastırma yazı mıdır? Bilinmez. Ee, olabilir tabii ki. E, genellikle Ekim sonu, Kasım başı halk arasında bilinen bir terim. Daha önce de bahsetmiştik ama Ekim sonu, Kasım başı olarak e, geçiyor. Fakat biz bu dönemde olan ısınmalara pastırma yazı olarak adlandırılabilir demiştik daha önceden de. Ama genel olarak bilinen tarihi Ekim sonu Kasım başı dönemi, onu da hatırlatmış olalım. Ama gerçekten Doğu Akdeniz'i, Güneydoğu Anadolu'yu küçük bir yaz bekliyor. otuz beş otuz dört yüksek rakamlar Doğu Akdeniz'de hafta sonu yaşanacak. Pazarın da tablosu aynı. Pazar günü de yine Marmara'da sağanak yağmur var. Bunun dışında Doğu Akdeniz otuz dört otuz beşleri ölçecek gibi görünüyor ve pazartesi günü Marmara'da yine sağanaklar biraz gök gürültülü sağanaklara dönecek gibi. Hatta salı günü de Marmara ve Ege bölgesinde hava yağmurlu olacak. Önümüzdeki hafta başında pazartesi günü itibarıyla bir gök gürültülü sağanak e, yağış pazartesi, salı, çarşamba günü Marmara Ege bölgesinde görülecek ve şiddetli sağanaklara benziyor. Hayatı, ulaşımı olumsuz etkileyebilir. Elbette ki tarih yaklaştıkça şiddeti tam e, hangi noktaya ne kadar şiddette düşeceğiyle ilgili detaylar daha belirginleşecek ama önümüzdeki hafta pazartesi günü için bir e, ünlem koymuş olalım şimdiden. E, ve aşağı yukarı aslında haftalık tahmin yaptığımızda görünümün bu yönde olduğunu söyleyebiliriz size. Şimdi E, hastalık havası devam ediyor demiştik. E, çok kısa Ekim'in geri kalanı ile ilgili de aslında bir projeksiyona bakalım. E, yine NOAA'nın e, yani Amerika Ulusal e, Okyanus ve Hava Tahmin Dairesi'nin yaptığı e, uzun vadeli tahminlerde Ekim e, ayı için ortalamaların altında bir e, manzaraya işaret ediyor. E, Ekim ayı için, Türkiye için ve e, Türkiye ve aslında Balkanların e, bir bölümü için, işte Yunanistan'ı, Bulgaristan'ı içine alan alan içerisinde Karadeniz'e kıyısı olan işte Ukrayna gibi, e, Rusya gibi ülkelerin de içinde bulunduğu ve hatta e, biraz e, Türkiye'nin doğusunda kalan alanın da içinde bulunduğu yerler için ortalamaların altında bir e, periyoda işaret etmiş. Ve onun dışında Kasım ayı için aslında yine ortalamalardan çok fazla farklı değil ama Marmara ve Karadeniz bölgesi için, hatta İç Anadolu'da Sivas, Kayseri çevreleri için yine ortalamaların altında bir sıcaklık beklentisine işaret ediyor. Şimdi e, tabii ki bu bizde neden sorusunu beraberinde getiriyor. Şimdi atmosferde olan olaylar e, tabii ki direkt tek bir olayla, işte sebep sonuç ilişkisiyle açıklanamıyor. Tabii ki pek çok değişkenin bir araya gelmesiyle oluşuyor olaylar. Kompleks bir yapı olması sebebiyle atmosferin e, pek çok e, değişkeni var. Tek bir şeye bağlı değil. Yani bunu buradan çektim geldi gibi bir durumla oluşmuyor. E, çok farklı değişkenlerin aynı anda bir araya gelmesi atmosferde olayların yaşanmasına sebep olduğu için e, tabii ki tek bir olayla açıklamak mümkün değil. Fakat burada küresel sirkülasyonları incelemek gerekiyor. Ne oldu? Neden böyle bir ortalamaların altında bir e, sonbahar geçiriyoruz? Aslında şu ana kadar olan bölümü e, Ekim ayı için e, ortalamalar civarında, ortalamaların çok belirgin altında bir süreç değildi. Fakat e, görünen tahminlerin ortalamaların altında devam edeceği yönünde işaretler olması daha, daha soğuk bir dönemin kapıda olacağına işaret ediyor bize önümüzdeki günlerde, Ekim ayı içerisinde. Elbette ki bu durumun nedenlerini de küresel sirkülasyonlara bakarak açıklayabileceğiz sizlere. Çünkü biliyorum merak ediyorsunuz, nedenini soruyorsunuz, niye böyle, ne oluyor falan gibi. Şimdi e, küresel sirkülasyonlar, daha önce de e, sizlerle bu konudan aslında bahsetmiştik. Geçen sene kışın yağış almaması, sistemlerin bir türlü Türkiye'ye girememesi sorunuyla karşı karşıya kalmıştık, hatırlarsınız düzenli takip edenler. Bunu da Kuzey Atlantik salınımı ve Arktik e, salınımın bir sonucu olduğunu konuşmuştuk. Pozitifti çünkü hem Kuzey Atlantik salınımı hem de Arktik salınım, yani kutupsal salınım pozitifti. Böyle olunca e, Polar vortex kutba doğru çekiliyor, kutup soğuyordu. Diğer alanlarda kuvvetli bir yüksek basınç oluşuyordu. Ee, Atlas Okyanusu üzerinde işte e, İzlanda alçak, Azor yüksek, biraz genişliyor. Alanları genişledikçe onların Türkiye'ye sistemlerin giriş yapmasını engelliyordu bu işte Azor yüksek ve şu andaki durum aslında tam tersine dönmüş durumda. İzlanda alçak, Azor yüksek, biraz e, küçülmüş durumdalar. Çünkü Kuzey Atlantik salınımı ve Arktik salınım negatif faza dönmüş durumda. Bunun negatif olması ne anlama geliyor biliyor musunuz? Şu anlama geliyor. E, Arktik salınım negatife döndüğü zaman kutup üzerindeki sistemler biraz güneye doğru ilerleyebiliyor. Çünkü polar vortex zayıflıyor ve buna bağlı olarak da kutuptaki soğuk hava Avrupa'nın içlerine doğru ilerleyebiliyor. Tıpkı Amerika gibi, Kanada gibi kuzeyde kalan ülkelere doğru biraz daha yağış getiren, soğuk getiren sistemler giriş yapabiliyor. Böyle olunca da e, bu e, soğuk bir trend geçirilmiş oluyor. Avrupa için bunu söyleyebiliriz. Şu anki manzaraya bakıldığında Türkiye'de de tabii ki e, bu durum sebep oluyor olabilir. Çünkü e, ortalamaların altında bir seyir bu ay ve Kasım ayında, hatta Aralık ayında da özellikle yurdun kuzeyinde, Marmara'da ve Karadeniz bölgesinde devam edecek gibi görünüyor. Şimdi notlar, detaylar, hatırlatmalar böyle. Sizlere sebebini anlatmaya, durumun genel sirkülasyonlara bakarak da biraz e, yorum yapmaya çalıştık. Yine merak ettiklerinizi, düşüncelerinizi, yorumlarınızı lütfen paylaşın. Elimden geldiğince hepsini okuyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sevdiklerinizle paylaşırsanız yine daha büyük bir aile olarak devam edebiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşünceye kadar mutlu kalın, sevgiyle kalın.